Merhaba arkadaşlar, dikdörtgenin çevre ve alan ilişkisi konusunu hep beraber işleyeceğiz. Hemen bakalım. Örnekle başlıyoruz. Yukarıdaki numaralandırılmış bölgelerden bir ve iki numaralı bölge kare, üç numaralı bölge, şöyle gösterelim. bir ve iki bakın kareymiş. üç numaralı bölge dikdörtgendir. Bölgelerin alanları sırasıyla altmış dört santimetre kare, yani burası altmış dört santimetre kare, mavi karemizin alanı. Diğeri de bakın sarı da bir kareydi. Onun alanı yüz santimetre kare ve yeşil dikdörtgenin alanı da kırk sekiz santimetre kareydi. Benden bana devamında şu söyleniyor. E F, bakın şurası F M'den şuradan iki santimetre fazla diyor. A L kaç santimetredir bulalım. Bakın A L şurası. Evet, A L uzunluğunu bulabilmek için şuradaki bakın A N uzunluğunu, N M uzunluğunu ve M L uzunluğunu bulup daha sonrasında bunları toplamamız gerekiyor. Şimdi bakın hemen bakıyorum. Şimdi burada şu karenin bir kenarına A diyelim. Karenin alanını bulabilmek için bir kenarını getirip kendisiyle çarpıyordum ve altmış dört olmuş. Hemen şunu düşünüyoruz. Bakın hangi sayıyı kendisiyle çarptığımızda altmış dört olur? sekizi kendisiyle çarptığımızda altmış dört olur. Demek ki şuradaki A N uzunluğu sekiz santimetre olur. Devam ediyorum. Şimdi geldim diğerine. Bunun bir kenarına B diyeyim. Tamamı B. Evet, karenin alanını bulabilmek için bir kenarını getirip kendisiyle çarpıyordum ve bu sefer de yüz çıkmış. Hangi sayıyı kendisiyle çarptığımızda yüz çıkar? Hemen bunu düşünüyorum. Bakın on ile onun çarpımı yüzdür. Demek ki bu karemizin bir kenarı yani N M uzunluğu on santimetredir. Evet, şimdi buradan bakın yeşil dikdörtgene geçiş yapmamız gerekiyor. Şimdi burada E F'nin F M'den iki santimetre fazla olduğunu biliyoruz. Eğer E F ile F M birbirine eşit olsaydı onun yarısı bakın beştir. Şöyle yazayım, E F F M'den büyük olacak. Eğer bunlar eşit olsaydı beş beş olacaktı. beş beş diyecektik ancak eşit değiller. Bunu bir arttırayım altı. Bunu da bir azaltayım. Bakın dört. Şimdi baktığımızda altı ile dördün toplamı on yapar. Evet, buranın tamamı on olmalıydı. Sarı karenin bir kenarı on santimetreydi. Şimdi bakıyorum E F altı, F M dört. E altı dörtten iki fazladır. Evet, sağladı. O zaman E F'ye altı, F M'ye ise dört dedim. Bu F M aynı zamanda yeşil dikdörtgenin kısa kenarıdır. Bana yeşil dikdörtgenin şu uzun kenarı yani M L lazım. Onu da şöyle bulacağız. Dikdörtgenin alanını bulabilmek için kısa kenarla uzun kenarı çarpmamız gerekiyordu. Evet, bakın kısa kenarımız dört, bunu biliyoruz. Alanımızı biliyoruz, kırk sekiz santimetre kareydi. E, dikdörtgenin alanını ve bir kenarını biliyorsak diğer kenarını bulmak çok kolaydı. Alanı getirip verilen kenara böleriz. Alan kırk sekizdi. kırk sekizi getirip dörde bölüyorum. dördün içerisinde dörtten bir defa var. sıfır kaldı. sekizi indirdim. sekizin içerisinde dörtten iki defa var. Evet, bakın uzun kenarım M L on iki santimetre oldu. Şimdi bunların hepsini topladığımızda sonuca ulaşmış olacağız. Hemen yazalım. sekiz, on ve on iki. Şöyle yazıyorum. sekiz, on, on iki. Toplayalım. sekiz, iki daha onun sıfırı elde var. bir, bir, iki, üç. Bakın otuz santimetre oldu. Evet, yukarıda A B C D dikdörtgeni içinde kenarlardan uzaklıkları verilen yeşil renkli kare gösterilmiştir. Karenin çevre ve alanı sayısal değerce eşit olduğuna göre A B C D dikdörtgeninin alanı kaç santimetre karedir bulalım. Şimdi hemen şunu düşünüyoruz. Karenin hem çevresinin hem de alanının aynı olmasını istiyoruz. Şimdi bakın hemen şunu düşüneceğim. Karenin çevresini nasıl buluyorduk? Bir kenarına A dersek şöyle bir kenarına A diyelim. Evet, karenin çevresini bulmak için bir kenarını getirip dört ile çarpıyordum. Şimdi alanla, pardon şöyle bu çevremizde şuraya çevre yazalım. Evet, karenin çevresini bulmak için bir kenarını getirip dört ile çarpıyoruz diyordum. Hemen yazıyorum. Bakın ben burada alanla çevrenin birbirine eşit olduğunu biliyorum kare için. E, çevresi de bir kenarını getirip dört ile çarpacaktık. E, alanda bir kenarını kendisiyle çarpıyordum. O zaman demek ki burada bir kenar dört olmak zorunda. Çünkü bakın burası dört ise buranın da dört olması gerekir. Evet, bir kenarı dört santimetre olduğunda bakın çevresi de on altı oluyor. Bir kenarını getirip dört ile çarptım, çevre de on altı oluyor. Bir kenarını kendisiyle çarpıyorum. Alan da on altı santimetre kare oluyor. Evet, karemizin bir kenarını bulduk. Şimdi geldik A B C D dikdörtgeninin alanını bulmaya. Dikdörtgenin alanını bulabilmek için kısa kenarla uzun kenarı çarpmamız gerekiyordu. Hemen kısa ve uzun kenarını bulalım. Evet, şöyle bulacağız. Bakın kenarlarımız dört santimetreydi. Karşılıklı kenarlar birbirine eşittir. Burası dört santimetre ise bakın şurası da dört santimetredir. Şimdi hemen hesaplayalım. Şurası bakın üç. Burası dört. Topladım yedi yaptı. Burası dört, on bir. Karşılıklı kenarlar birbirine eşittir. O zaman A B de on bir santimetredir. Şimdi geldim diğer tarafa. Bakın burası iki santimetre. Şimdi bu karenin kenarları dörttü. Burası dört ise karşılıklı kenarlar birbirine eşittir. Burası da dört. Hemen toplayalım. iki, dört daha bakın altı yapar. Bir de şurada üç var. Topladım dokuz yaptı. Evet, dört, üç, yedi, iki daha dokuz santimetre yaptı. Karşılıklı kenarlar birbirine eşit olduğu için burası da dokuz santimetre yaptı. Evet, hemen yazalım. Kısa kenarım dokuz, uzun kenarım on bir. dokuz ile on biri çarptığımızda cevabımız doksan dokuz santimetre karedir. Evet, şöyle kontrol edelim. Bakın bir kenarına dört dedim. Topladım on bir. Yine bir kenarına dört dedim. altı, dokuz. Evet, çarptık. doksan dokuz santimetre kare oldu. Az önceki sorumuzun cevabı doksan dokuz santimetre kare. Hemen devam ediyoruz. Geldik yeni sorumuza. Yukarıda beş eş dikdörtgenden oluşan K L M N dikdörtgeni verilmiştir. Eş dikdörtgenlerden birinin uzun kenarı yirmi dört santimetre olduğuna göre K L M N dikdörtgeninin alanı kaç santimetre karedir bulalım. Büyük dikdörtgenin alanı isteniyor bizden. Şimdi burada bakın beş tane eş dikdörtgen varmış. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane eş dikdörtgenimiz var. Şimdi burada eş dikdörtgenlerden birinin uzun kenarı yirmi dört santimetre. Şöyle yirmi dört santimetre. Burası yine bakın uzun kenar yirmi dört santimetre. Şimdi karşılıklı kenarlar birbirine eşittir. O zaman buranın tamamı da yirmi dört santimetredir. Şimdi burada kaç tane kısa kenar var sayıyorum. Şunlar kısa kenarlar. bir, iki, üç, dört. Birbirine eş dört tane kısa kenar bakın yirmi dört santimetreymiş. O zaman buradan bir tane kısa kenarı hesaplayabiliriz. dört kısa kenar yirmi dört santimetre ise yirmi dördü dörde bölüyorum. O zaman bir kısa kenarımız altı santimetre oluyor. Yani şuraya altı santimetre diyorum. Hemen K L M N dikdörtgenimin uzun kenarını artık hesaplayabilirim. Uzun kenar bakın şuradaki K N kenarıdır. O da yirmi dört ile altının toplamı otuz santimetre olur. E benim diğer kenarım N M. O da bakın yirmi dört santimetreydi. Artık alanı hesaplayabilirim. Dikdörtgenin alanı bulabilmek için kısa kenarla uzun kenarı çarpıyorduk. Hemen çarpalım. Kısa kenarımız yirmi dört, uzun kenarımız otuz. Çarpalım. yirmi dört ile üçü çarptığımda yetmiş iki. Şu bir sıfırı da getirip yanına yazdım. yedi yüz yirmi santimetre kare çıktı. Evet arkadaşlar, dikdörtgenin çevre ve alan ilişkisi konusunu bitirdik. Bir sonraki konuda görüşmek üzere.